Merhaba Akrep Burçları, ikinci yeni tarota tekrar hoş geldiniz. Umarım kanaldan şu ana kadar memnunsunuzdur. Henüz yeni bir kanal ama çok güzel geri dönüşler alıyorum. Herkese teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı lütfen bırakın, severek okuyorum. Bu haftanın enerjisine bakacağız. Beraber 3 kart yakın geçmiş için seçeceğim. 3 kart şu anki durum için seçeceğim. 3 kart da sizin enerjinize dair seçeceğim. Prensip olarak geleceğe dair bir şey söylemiyorum. Ocak ayının enerjisini geçen hafta yayınladım. Lütfen izlemediyseniz izleyin. Çok ilginç şeyler çıktı orada. Başka? Yeni yıla girdik. Umarım mükemmel bir enerjiyle girmişsinizdir ve aynı şekilde de devam eder. Elim bu karta çıktı. Desteğe çekildi. Bu desteğiyle başlayacağız. Bunun bir genel açılım olduğunu tekrar hatırlatayım. Yani herkes için, bütün akrepler için bir anlam ifade etmeyebilir. Eğer öyle olduğunu düşünüyorsanız yükselen Ay ve Venüs burçlarınıza da bu kanaldan bakabilirsiniz. Bir kere daha karacağım kartları ve başlayacağız. Son kertede aklınızın ve kalbinizin, sezgilerinizin ışığından ayrılmayın, olur mu? Bu sadece bir enerji yoklaması. Yarın bütün bu enerji değişebilir. Evet, akrepler ve bu haftanın enerjisi. Hadi bakalım. Wow. Akrepler, nefissiniz her zamanki gibi. Zodyak'ın en tutkulu insanları, sizi seviyoruz. Ace of Cups, kupa ası kartı geldi. Duygusal anlamda müthiş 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 fırsatları gösterir. Başka bir fırsat kartı çıktı. Enerjiniz çok güzel. Özellikle sizin taşıdığınız enerji ama arada bir tıkanıklıklar ve şeyler var. Sabotajlar var. Ona bakacağız. Peki. Geçmişte ne görüyorum? Yakın geçmişte kendine güvenen bir feminen enerji görüyorum. Kadın demiyorum, feminen enerji. Erkek izleyicilerimiz de şu an burada olabilir. Hepimiz yeri geldiğinde söylüyorum. Kendi içimizde, fıtratımızda hem feminen hem meskülen enerjileri taşıyoruz. Tamam mı? Az ya da çok. Kendine güvenen müthiş bir feminen enerji var ama uykuları bir dönem kaçtı bu feminen enerjinin. Oradaki o kendine özgüvenin birdenbire yok olduğunu görüyoruz. Neden bilmiyoruz. Bakacağız. Ve savunmaya geçen bir adam görüyoruz. Savunmaya geçti, alanını kontrol ediyor. Kimse giremez bu alana edasında. Değnek dokuzlusu kartı ama beklediği bir şeyler var. Gözüne kestirdiği bir şeyler var. Onun gelmesini bekliyor. Günümüz enerjisi.
Fırsat kartı, tılsım ası, aziz kartı, Hierophant kartı geldi ve kupa üçlüsü geldi. Oradaki enerjiden, yani şuradaki enerji biraz bozulmuştu ya, tekrar o geri geldi. İş anlamında, kariyer anlamında, projeler anlamında müthiş başlangıçlar yapıyor olabilirsiniz. Bunun sözleşmelerle sonlanma ihtimali çok yüksek. Yani şöyle söyleyeyim, sonlanma ihtimali dediğim, fırsatlar karşınıza çıkıyor, iş başvurusunda bulundunuz vesaire vesaire. Kabul edilme ihtimalinizi ben görüyorum. Sözleşmeye bağlamaktır, okulu anlatır, iyi bir okula girebilirsiniz. Şu an sınav dönemi bilmiyorum ama eğitim anlamında öğrenciyseniz, eğitimde, projelerde, iş yerindeyseniz, elinize attığınız işlerde onun imzaya dönüşme olasılığı çok fazla. Galiba bu imzaya bağlandı ve kutlama da yapılıyor. <laughs> Bilmiyorum, siz bileceksiniz. Yorum bırakın olur mu? Eğer bir anlam ifade ediyorsa sizin için. Kendi içinizde taşıdığınız enerji, iki tane 10 kartı, tamamlanma kartı geldi. Bir tanesi duygusal anlamda tamamlanma, bir tanesi maddi anlamda tamamlanma. İkisi de aile kartıdır. Bir aile düşünün ki maddi anlamda bütün olanaklarını sağlamış, duygusal o anlamda da birlikteliği, gücü yakalamış. Eğer öyleyse ne mutlu size. Evlilik olması gerekmiyor. Şu evliliği düşündüren karttır imza işin içinde olduğu için, ama birlikteliğiniz uzun süreli bir hal almış da olabilir. Orada gelen enerji sanki bana nazar mı değecek korkusuyla biraz kendinizi saklıyorsunuz. Elinizdekileri paylaşmakta biraz çekiniyor gibisiniz. Neyden kaynaklı? Açıkçası bilmiyorum. Bakacağız. Hadi beraberce bakalım ne olup bitmiş. Kartlar güzel karışıyor. Bu enerjinizin iyi olduğunu söylüyor bana. Bence enerji güzel. Şöyle iyice akrepler. Hop. Orada neden özgürdünüz de şurada uykularınız kaçtı? Depresyona neden girdiniz? Neydi sizi düşüncelere boğan? Bakalım mı? Hadi bakalım. Değnek Kralı, Kule ve Ace of Cups aynı kart geldi. Altında görmezden edemedim. Görmezden gelemedim. <laughs> Görmemezlik edemedim. Değnek dörtlüsü çıktı. Kutlama evlilik kartı. Peki. Sevgili akrepler. Orada galiba bir Queen edasında özgür feminen enerjiyi fiziksel çekimiyle tamamlayan bir erkek Erkek dedim, kendim dedim. Bir maskülen enerji var, tamam mı? Yani iki tane güçlü enerjinin karşılaşması var. İşin içerisinde duygular da var. Ama bir yerde ya sizin korkunuz bunun yerle bir olacağı, dedim ya nazara mı geleceğim vesaire vesaire, öyle bir korku taşıdınız ya da gerçekten de o enerji bir şekilde bozuldu. Bilemeyeceğim. Bunun kararını siz verin. Ama orada kule kartının olması bazı şeylerin güvenin, var olan güvenin, var olan ilişkinin, var olan potansiyelin birdenbire yerle bir olduğunu gösteriyor. Bu sizin korkularınızı anlatan kart da olabilir. Neyi bekliyorsunuz? Neyi beklediniz orada? Yani şuradaki değnek dokuzlusu neden orada, ona ben bakmak istiyorum. Tekrar bir değnek kartı geldi. Pentacle kartı, şuradaki Pentacle kartı aynı. Yani tılsım dörtlüsü. Koruma, korunaklı olma. Bu da korunak kartıdır. Bir değnek kartı daha geldi. O beklenti kartıdır. Burada da bir beklenti var. Değnek sayıları farklı. Anlatmış olduğu şeyler biraz farklı. Bu kıpırdamazken alanını koruyup bir şeyleri beklerken bu aktif bir bekleyiştedir. Seyahat de işin içerisinde vesaire. Çok hızlı haberler aldınız bence kule kartıyla bağlantılı olarak. Kılıç Şövalyesi keskin kararları anlatır. Ani bir haber alabilirsiniz. Şu tower, yani kulenin yıkılış anını hazırlayan bir haber almış olabilirsiniz. Dediğim gibi kişiden kişiye değişebilir. Kendi hayatlarınızı lütfen düşünün. Her neyse halen bir beklentiniz var. Yani o kule anı yaşandı ama tabiri caizse her şey bitmedi. Bitmedi ki şurada şu güzel enerji içerisindesiniz. Neye bakalım? İzin verin bana şu fırsata bakalım. Bu fırsat neyin fırsatı? Bu fırsat güzel bir şeyin fırsatı. Evrene gönderdiğiniz mesaj. Bakın beni iyi dinleyin. Akrepler, uzun süredir beklediğiniz bir şey ki işi gösteriyor bana. Bir projeyi, öğrencilik, hedeflediğiniz okul, hedeflediğiniz her ne ise maddi dünyaya karşı, tamam mı? Bunun için müthiş bir enerji gidiyorsunuz. Çalışıyorsunuz da uykularınızı kaçıran soru işaretleri var. Ama bu düşüncelerin kendi enerjinizi alt etmesine izin vermeyin. Çünkü orada bir sözleşme var. Olmadıysa, karara bağlanmadıysa onun habercisidir. Bakalım. Nefis. Aynı kart. Pentacle onlusu. Değnek ikilisi. Değnek ikilisi çıktı mı? Şurada değnek üçlüsü vardı. Ben page kartlarını, prens kartlarını çok seviyorum. Ham enerjilerdir, tecrübesiz enerjilerdir ama şeydir, ataktır, heveslidir. Hevesiniz var, araştırıyorsunuz, amacınız şuna varmak. Bu tek başına şeyi, duygusal ilişkiyi göstermez. Aile vardır içerisinde ama madde temelli bir birlikteliktir. Seçim yapacaksınız. Henüz imza atılmamışa benziyor.
Bana kalırsa bu kompozisyon içerisinde. Belki de birden fazla teklif var, birden fazla değerlendirdiğiniz şey var. Araştırıyorsunuz. Şu an araştırma sürecindesiniz. Kiminle, neden kutlama yapıyorsunuz? Orada bir sosyalleşme var. Belki de o üçüncü parti, yani müdahil olan başka etkenler olabilir. Birden fazla seçenek dedik. Neden olmasın? Birden fazla kişiyi anlatan başka bir kart geldi. Ben bunun çok gerçek anlamıyla nedense akrepler bilmiyorum. Şu kompozisyonda ben hep bir nazara gelme, kendini korunaklı hissetme. Ya başarıyorum ama paylaşayım mı, paylaşmayayım mı? Tam paylaşacaksınız, tamam mı? Bir şey var, bir haber alıyorsunuz, bir atılım yapıyorsunuz. Çok güçlü bir başlangıç seziniyorum kariyer anlamında ama enerjinizin tabiri caizse kem gözlere geleceğini düşünerek galiba kendinize saklıyorsunuz Pentacle'ınızı. Yani şuradaki Queen of Pentacles da bana biraz şunu, bakın yani gözünü kapatmış çok havalı bir edayla oturuyor. Ben yaptım, ettim, başardım ama henüz kimseyle paylaşmayacağım. Queen yani kraliçe, takiben şövalye, tılsım şövalyesi geldi. Yavaş gelen haberleri anlatır ama bir şekilde size çok güçlü bir kariyer fırsatı geliyor. Bunu kartlar söylüyor, ben söylemiyorum. Geliyor, <laughs> gelecek demiyorum. Tamam mı? Ucundan bucağından bir duygusallık var ama aşk göremiyorum ben burada. Siz şu an galiba kariyere odaklanmış durumdasınız. Hadi gelin şurada Ten of Cups'a bakalım. Yani kupa onlusuna bakalım. Niye orada? <laughs> Akrepler. Çok iyisiniz. Burada pentacle'larını, maddesini düşünen kraliçe, orada entelektüel gücünü ortaya koyan kraliçe. Ben gerektiğinde maskülen enerjimi de ortaya koyarım. Gerekirse, bakın Divine Counterpart, ilahi birlikteliktir. Gerekirse King, kral rolüne de girerim. Maskülen enerjimi de ortaya koyarım diyorsunuz bir şeyleri başarmak için. Ben şunu başarı kartı olarak düşünüyorum. Neyse hedefiniz, ona kilitlenmiş durumdasınız ve sizi hiçbir şey durduramıyor. Dünya kartı da tamamlanmayı gösterir. Galiba bu yolu tamamlamak üzeresiniz. Gelelim şuna, neden benim maddi alanım Boğa burcunun kartıdır. O konfor alanını terk etmeme, konforunu bozmama, belki etkisi var bu Boğa burcunun doğum haritanızda ya da Boğa burcu var hayatınızda, bilmiyorum. Nefis. Bakın, enerji sarf etmeye devam edin, tamam mı? Çünkü müthiş bir şöhret enerjisi sezinliyorum burada. Ah, nefis ya. Bakın Nine of Tılsım dokuzlusuyla başladık. Tılsım dokuzlusuyla bitiriyoruz. Oradaki enerji biraz bozulur gibi oldu ama onunla kapatıyorsunuz. Niye korunaklı olduğunuz da anlaşıldı. Akrepler neyle uğraşıyorsanız ses getirecek bir şeye dönüşme ihtimali çok çok yüksek. Şimdiden tebrik ediyorum.
Ace of Cups. Çok hızlı geçti bu okuma. Enerjisi yüksekti. Bazen bazı gruplarda şey oluyor böyle. Takılabiliyoruz. Teklif. Duygulu bir teklif ama bakalım ne? Çok duygu çıkmadı size. Ortak enerjiler var. Sizden önce hangi okumaya? Yengeç. Yengece bakabilirsiniz. Çok kolektif kartlar geldi. Kılıç onlusu geldi. Harmony kartı, Temperance, denge kartı geldi yani ve Two of Pentacles, tılsım ikilisi kartı geldi. Şu duygu fırsatı vesaire dedim ya. Çok emin değilim çünkü yine bunu destekleyecek başka bir duygu kartı gelmedi. Ama neyse, dengenizi korumaya çalışıyorsunuz. Ne dengesi? Bakın başka bir denge kartı geldi. Elindeki işlerin, düşüncelerinin dış dünya ile kendi dünyası arasındaki harmoninin bozulmaması için uğraşan bir siz varsınız. Bu elbette ki duygu dünyanızın dengesinin bozulmamasını da gerektirecek. Çünkü temel korkunuz galiba ihanete uğramak. Şuradan nine of yani <laughs> kılıç dokuzlusu çıkmıştı. Burada kılıç onlusunun gelmesi bu korkunuzu bana işaret ediyor. Akrepler, evrenin mesajıyla kapatacağım. Evren ne söylüyor? Şurada bir saç teli kalmış, onu alayım. Evren, evren. Ha. Ters köşe. Wow. Akrepler her zaman böylesiniz. Tahmin edemiyoruz sizi. Tutkulu akreplerim. Mesajınız çok güzel. Ters köşe yaptınız. Hiç aşk aşk yok dedim ama. Evren tekrar aziz kartı çıktı. İmza vesaire vesaire. Şuradaki kompozisyon her neyse. Birliktelik, duygu var mı yok mu? Gitti geldi gitti geldi ya. Şurada hedeflediğiniz o kariyer her neyse o size aşkı getirebilir. Ve o aşkın da imzayla sonuçlanma ihtimali çok yüksek. Çünkü çekiciliğinizin tavan yaptığı bir dönemdesiniz. Evren size diyor ki akrep sen akrepsin, kendine güven. Hem aşk hem iş hem de imzalara bağlanması neden olmasın? Üçü bir arada. Değme keyfime. Akrepler, umarım sizin için bir anlam ifade etmiştir. Eğer öyleyse yorum bırakın lütfen. Abone olmayı, beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.